Kötü bir şekilde söylemedim aslında bunları. Sadece bir alternatif olarak sundum. Sonuçta tabii ki istemiyorsa ben onu zorlayacak değilim. Ee, kendilerine zaman kalsın istedim. Bu kadar üzülüyorduysa zaten ben kalkıp da bir yaptırım yapmıyorum. Benimle yaşamayacak, hani oğlumla birlikte karar vereceği bir şey.
Aa.
O zaman neden karışıyorsunuz?
Ama kendi böyle rest çekiyorsa ve Asena'yı ben hani içeride ne söylemiştim? Asena'nın çok böyle dik çıkışları var.
Mobbing yapıyorsunuz.
Hani çok mobbing yapıyorsunuz
Senden de çok dik değil.
Hayır, mobbing yapıyorsunuz Nesrin Hanım.
meselesi değil. Neyse çok dik çıkışları var ve söylüyorum işte lensleri diyor ben hani böyle kullanır mıyım? Evet zamanında almış, stoklamış, iki yüz üç yüz.
Alabilir, alabilir.
Hayır, almadım, almadım,
Ama Asena'nın Asena'nın
Sana ne? Alabilir.
almadım.
böyle çevirmeleri var. Yani Asena'nın
Herkes marka
Hayır Asena.
başka bir yüzü daha var.
giyinecek, takacak diye bir şey yok.
Tamam.
Aynen öyle.
Pazarda da giyer, ikinci elde de alır.
Ama yalan yani bu şekilde çevirmeler de olmamalı.
Nesrin teyzeciğim, farz edelim ki öyle.
Batıyor.
Sizin bunları bu şekilde burada söylemeniz doğru mu? Sizin gibi bir hanımefendi ya.
Ama o da bir şeyler söyleyince tabii ki ister
Hiç yakıştıramadım.
Ayıp ya.
Hiç
istemez
Hayır, ne gerek var diyor.
yakıştıramadım.
Ama ayıramadın,
yükleniyorsunuz.
Aslı Hanım,
Sadece ben söylemiyorum.
tek tek konuşalım.
Vuruyorsun.
Evet Asena.
Aslı Hanım, e, Nesrin Hanım e, kendinde her şeyi hak görüyor. Benim saçıma karışmayı hak görüyor. Evliliğime, e, ilişkime karışmayı hak görüyor. Çocuğumun nerede yaşayacağına kadar kendinde hak görüyor. Ben çok merak ediyorum. Sen bu hakkı kendinde nasıl buluyorsun?
Evet.
Ben kendimde hak bulmuyorum.
Nasıl buluyorsun?
Alternatif olarak sunuyorum. Tercih sizin diyorum.
Bence sen onu bize bırak.
Bunun ayrımına varmıyorsun.
Sen bu konularda hiç yorum yapma anne.
Ay hiç mi konuşmayayım ben?
Herkes herkes bundan sonra yerini bilsin.
Bence de.
Ee, ben nerede durmam gerektiğini buradan sonra çok iyi anlıyorum. Ve kimi nerede engelleyeceğimi, kimi nerede durduracağımı da çok iyi anladım. Bundan sonra artık sadece elim değil dilim de çalışacak, tavrım da çalışacak asla.
Ama Asena ben sana söyleyeyim.
Tamam. O zaman burası benim yerim değil.
Aa!
Aa!
Nereye gidiyorsun?
Nesrin Hanım asaletli bir bayan.
Kaç kaç hadi hadi kaçar.
Bay bay.
Nesrin kaçar.
Güle güle.
Güle güle.
Hayır, Nes Nesrin Hanım'ı
Bay bay. Güle güle.
Kırmadı kalmadı.
Vallahi Asenacığım.
anlayan yok.
Bir dakika hanımlar. Bir dakika.
Olmaz böyle bir şey.
Kaçtı. Cevap veremedi çünkü.
Evet.
Gerçekten artık hepsinden bunaldım, hepsinden sıkıldım. Yeter artık. Ben zaten onun gönlü hoş olsun diye geliyorum. Ve olan duruma bak, olan şeye bak. Bir üstüne üstlük sürekli bir tartışmanın içerisinde, gerginliğin içerisinde. Ben bir, neyin içine düştüm gerçekten anlamıyorum. Ya Asena'yı ben bu, bu şekilde bilmiyordum. Bu kadar eksilebileceğimizi, eksitebileceğimizi bilmiyordum. Bana beni aşağı çekiyorsun diyor ama aynı şekilde benim ne kadar aşağılara çekildiğimi anlamıyor, görmüyor. Gerçekten çok sıkıldım, çok bunaldım. Bu şekilde olması mümkün değil. Benim hastalığım toparlanmıyor bunca tedaviye rağmen. Çünkü sürekli bir kaos, sürekli bir stres, sürekli bir gerginlik. Gerçekten artık istemiyorum.